Farklı örgülerin bulunduğu Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle çok farklı bir görünüme sahip olan ve gördüğünüz gibi kalın bir iple yaptığım bu çalışmanın nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum inşallah. Ee, bakın çok güzel ve şık duruyor. Dişli dişli duruyor. Azı dişine benziyor. Ee, şimdi hep birlikte bu iki renk arkadaşlar ve kalın bir ip. Şimdi ince bir iple iplerle ve üç renkli olanını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Dilediğiniz her türde yapabilirsiniz. Öncelikle Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Evet arkadaşlarım, bu modeli yaparken öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Çok güzel battaniyeler, kırlentler e, ya da yelekler, ceketler olabilecek bir çalışma arkadaşlar. Şu şekilde zincirlerimizi çekelim. Zincirin boyu zaten siz e, ne yapacaksanız ona göre ayarlayacaksınız. Ve hemen üzerine alıyorum. bir, iki, üç taneyi atlayıp üçüncünün şöyle dördüncünün dibinden arkadaşlarım bu kenardaki yerim oluyor. Bir tane oraya ikili trabzan yapıyorum. Üzerine alıyorum. Bakın hiç zincir çekmiyorum. Bir, iki tane atlayıp üçüncünün içerisine şu şekilde ikili trabzan yaptım. Arada bir zincir çektim. Tekrar bir ikili trabzan daha yapıyorum yanına. V biçiminde oluyor yani arkadaşlar. Bir, iki tane atlıyorum. Üçüncünün içerisine hemen yine aynı şekilde bir V yapıyorum. Üzerine alıyorum. iki, üçüncünün içerisine yine bir V çalışması yapıyoruz. Şöyle diş diş duruyor. Şöyle bir, iki atlıyorum. Şöyle yaptım. Şimdi bunu bırakıyorum ya da bu alalım elimize. İkinci rengimize geçiyorum. İkinci rengimizi yeşil olarak düşündüm. Bakın bu daha ince ve simli bir ip arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Bununla gösterme amacım e, hırka yapımında, şapka yapımında e, rahatlıkla kullanabilirsiniz yani bu modelimizi. Şapkalar yapın, hırkalar yapın. Şöyle arkadaşlarım üç tane zincir çektim ve bu üç zinciri üzerine alıyorum. Şuraya bakın alttan atladım zincirin içerisinden ilk sıramız olduğu için şöyle aldım ve bir tane buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Üzerine alıyorum. Bakın hiç zincir çekmiyorum. Direkt bir alttakinin şu hemen zincirin içerisinden Alıp ilmeğimi ikili trabzanımı yapıyorum. Şu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Üzerine alıyorum. Diğerine geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar devam ediyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Ve son olan yerime getiriyorum. Oraya da aynı şekilde ikili trabzanlarımı arada bir zincir bırakarak yapıyorum. Ve burada yeşil ipim de burada kalıyor arkadaşlar. Hemen diğer olan sarı rengimi alıyorum. Tabi dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Sarı rengimi şu şekilde bağladıktan sonra buraya bir iki tane zincir çekiyorum ya da üç tane çekelim şöyle. Üzerine alıyorum. Bakın şu iki en alttaki turuncu olan yerin içerisine şu şekilde bir tane yapıyorum. Pardon arkadaşlar, şu kenardaki yerim vardı. E, turuncu ile döndüğüm yer. Hemen oradan ilkini alıyorum şu şekilde. Kenar kısmının düzgün durması için. Bakın bir tane oraya e, ikili trabzanımı yapmış oldum. Ve üzerine alıyorum. Diğer turuncunun içerisine getirdim. Oradan şu şekilde alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde aynı yerden bir ikili trabzan daha yapıyorum. Üzerine alıyorum. Bütün turuncuların içerisinden bu şekilde alarak devam ediyorum. Tekrar bir tane zincir çektim ve devam ediyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın tam burada kenarda kalan kısımda benim bir tane turuncum var. Onun içerisini de bu şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Burada iki renk kullandım. Dediğim gibi istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İsterseniz iki renkte yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan ben tekrardan mesela yeşil rengimden yap, devam etmek istiyorum. Şöyle bu sırayı da yeşil olarak yapmak istiyorum. Şöyle hemen kenardan bir ilmek çıkartalım. Bu kenarını daha sonra arkadaşlarım istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hani kenar süslemelerini farklı şekillerde, desenlerde yapabilirsiniz. Şöyle getirdim. Şuradan hemen yeşilli, yeşilinin içerisinden alıyorum.
Şimdi size şöyle bir püf noktası söylemek istiyorum. Bu iki renk yaptığınızda e, mesela burada iki sıra kahverengi yapıp bir tane beyaz yapmamız, krem rengi yaptım arkadaşlar ben. Onu da şöyle anlatayım. Bir, bir sıra daha bu e, üçlü rengimizden yaptıktan sonra diğer sıramızda anlatayım ben sizlere de onu. Şimdi yeşilden bakın, yeşil yeşilin üzerine denk geliyor. E, bun, bunu engel olmak için e, bir sıra daha e, şey gidip e, sarı gidip diğer rengini yapmamız gerekiyordu. Şimdi bakın yeşili burada bitiriyorum. Şuraya kenara getiriyorum. Bu şekilde kaldı ve şuradan şu rengimi aldım. Hangi rengimle devam edeceksem, bu ipim burada kalmıştı arkadaşlar, sarı ipim. Şöyle turuncu ile devam edeceğim için turuncu ipimi alıyorum ve takıyorum. Yeşil ipimi de birleştirmiş oluyorum. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Ve bu defa bakın şu kenardaki sarımın içerisine yapacağım için bir tane oraya yapıyorum. Şu şekilde oluyor. Ve hemen ilerliyorum. Sarıların içerisine bu defa yeşili yapacağız. Ay, turuncuyu yapacağız pardon. Şöyle tekrar üzerine alıyorum. Tekrar bütün sarılarımın içerisine turuncularımı yapıyorum. Tekrar şu kenardaki kısma geldim arkadaşlar. Şöyle oraya da bir tane daha yapıp kenar kısmını bu şekilde düzeltiyorum hem de aynı zamanda. Şöyle yaptım. Şimdi arkadaşlarım üç renkli şekli bu. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz ama üç renkli yapacaksanız bu şekilde yapacaksınız. Şimdi bu yeşilin üzerine iki renk yapıyorsak şöyle düşünün. Yeşil ve turuncudan devam edeceksek şayet iki renk yapacaksak bu turuncuyu yaptıktan sonra tekrar şöyle geri dönüyorum. Aynı turuncu ipimle iki tane, üç tane zincir çekmiştik. Üç tane çekelim yine. Ve kenarına bir tane yapalım. Yeşilimiz var bakın şu arada hemen. Onun içerisine şu şekilde yapıyorum.
Bir tane daha yapıyorum. Hiç şey yapmadan şu ikisinin arasına tekrardan bir zincir çekip devam ediyorum. Şöyle tam arasından alalım istiyorum. Şöyle bir zincir çektiğimiz yer. Şöyle. Dilediğimiz renkleri de sadece iki renk, üç renk değil, istediğimiz kadar renk kullanabiliriz arkadaşlar. Her sırayı farklı renklerde de yapabiliriz. Şimdi bakın böyle geldim. Burada alıyorum yeşil ipimi. İki sıra gittim. Fark ettiğiniz gibi turuncu ipimden. Yeşil ipimi aldım ve üzerine alıyorum. Şu turuncunun içerisine hemen bir tane daha yapıyorum. Şimdi gidiyorum ileriye ve şunun içerisine yapıyorum bir tane daha. Bir tane zincir çekiyorum. İkinci ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle hemen yanına bir ikili trabzan daha yapıyorum. Hemen yan tarafına bir ikili trabzan daha yapıyorum. Arada bir zincir çekerek. Şu şekilde yaptım. Bir tane daha üzerine alıyorum ve son olarak kenardaki yerime de bir yeşil daha yapıyorum. Şimdi bunu bir tane yaptım. Bakın hemen turuncuma geçiyorum. Şöyle şu üzerine aldım. Hemen bakın buradan almış oluyorum zaten. Şuraya hemen şu şekilde iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Her birini dediğim gibi farklı farklı renklerde de kullanabilirsiniz. üç değil dört, beş renk yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın son olarak şu kenar kısmına getirdim yine ve üzerine aldım. Şurada şuradaki yerden arkadaşlar kenarından şu şekilde alıp şöyle bir buradan bağlıyorum. Ve tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Geri dönüyorum. İkili yaparken bu şekilde yapmamız gerekiyor çünkü. Hemen bakın yeşil var önümde. Orada oraya şöyle arasına bir zincir çekerek yine diğerlerinde olduğu gibi Buna da devam ediyoruz bu şekilde. Dokuma kilimlere de benziyor arkadaşlarım bu görüntüsü. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle yapayım. Bakın bundan iki sıra yaptım. Diğerinden de eğer iki renk kullanacaksak bu şekilde yaparsanız bu şekilde bir görüntü elde edersiniz. Şimdi bunu bırakıyorum ve yeşil ipime geçiyorum. Yeşil ipimi aldım elime. Şuradan bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın şuraya getiriyorum. Hemen şu iki turuncunun arasına bir tane yeşil, sonra bir tane daha bir zincir çektikten sonra bir tane daha yeşil yapıyorum. Üzerine alıp diğerine geçiyorum. Şöyle bir tane zincir ve diğerini yapıyoruz. Ve son olarak da yine bu kenardaki şu ilmeğimle bu ilmeğimi şu şekilde birleştirip alıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Böylelikle bakın böyle güzel bir çalışma elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz deseni iki sıra gitmemiz lazım. Yani şu anda iki sıra bundan gideceğim. Eğer iki renk yapacaksak. Ama diğer türlü istediğiniz renkleri her sırada farklı renk kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tek şeyi bir önceki sıradaki yapmış olduğumuz bunun içerisinden almak. İşte bugünkü modelimiz de bu kadar arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın.